Tümosan'ı da arkadaşlar seviyorum. Düşüşte en hızlı tepki veren hisselerin başında geliyor. Şimdi trend çizgisinin ihlal durumu var. Bir miktar sarkmada algonun vereceği herhangi bir sinyalden sonra alıcı konumuna geçebilirim bu hissede. Gayet güzel teknik işleyen bir hisse. Ee, şurada mesela şu trende tutunması bile e, bir hareket geleceğini gösteriyor. Hadi bunu ihlal etti diyelim. Yine şuralarda bir mum atıp dönüş de verebilir. E, tabii programı canlı bir şekilde izlemek lazım. E, ben düşüşlerde genellikle Tümosan'ı ekranıma, ekranımın başına alıyorum. İlk tepki yükselişi her zaman güzel marj bırakan hisselerin başında geliyor. Ama tabii algo programı nereden güçlü al yakar, şu al gibi ya da e, yeşil iki sinyali gibi, onu merakla beklemekteyim. Bunu buradan da yakabilir. Pazartesi hacimle hacim gelirse, yani şu kapanış fiyatının fiyatında ya da bir tık aşağısında da yakar. Onu zaman belirleyecek. E, muhtemelen şurayı ihlal etmez ise oluşan güçlü bir hacim e, güçlü bir al sinyalini yakar diye düşünüyorum. on yedinin üstünde tutunması da ayrıca güzel.